Sevgili anne babalar, yaz tatili yaklaşıyor. Çocuğunuz yaz tatilinde neler yapacak? Çoğu aile ve çocukları tatile plansız giriyor. Lütfen çocuklarınız tatili dolu dolu geçirsinler. Geçici de olsa onlara çalışabileceği imkanlar sağlayın. Arkadaşları ile vakit geçirebileceği imkanlar sağlayın. Uzak veya yakın yerlere gezi, spor, müzik, sanat, kültürel aktiviteler, oyunlar, piknikler, doğa yürüyüşleri, kamp ve macera etkinlikleri, bisiklet gezileri, kitap okuma, resim yapma, el işi yapma, tamir yapma pratikleri, fotoğrafçılık, video çekme, aile ve akraba ziyaretleri, tatil kitaplarını takip etme ve daha bir sürü geliştirici aktivitelerle vaktini geçirsin.